Bir düşmanı katlettin.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Hep sen mi öldüreceksin beni? Hayır!
Katledildin.
Herkese selamlar gençler. Ben Wilson. Bugün Büyük Usta'da
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Argus oynamaya çalışacağız.
Hepsini ez ve geç.
Estes var. Estes bana yardımcı olursa sınırsız can olacak.
Minyonlar doldu.
Sınırsız can eşittir Allah'a kavuşturacağız herkesi.
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
Yani şimdiden başlayalım. Bir de fanimiz var. İnşallah iyi oynuyordur. Şu an iyi gibi duruyor. Hadi hayırlısı. Başladık bir kazan muhalebeye. Evet, dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. O ne?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Tamam, hayırlı olsun. Yok yok.
İlk kan. Saldır. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Evet, dakika bir gol bir. Elim sıcak olmadığı için de çalamadım çok.
Vay canına! Ne diyor bu?
Çok. Dur, çözeceğiz çözeceğiz. Dur dur. Videolar niye gelmediğini sorarsanız ise bizim Fanny yargıya geçti.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Şükür adam akıllı bir Fanny'den oynuyoruz.
Geri çekil.
Bir dakika. Şimdi hasta olduğum için ve ayağımı kırdığım için ve artı da okullar falan.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Ben niye oraya atıyorsun ya?
Geri çekil.
<laughs> Başladık. Gelsene bir oradan. Oradan gel bir konuşalım bir gel.
Seri katil.
Bir değdireyim be. Bir değdireyim be. Öleyim
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
sonra. Yok abi. İzin yok.
Düşman katledildi.
Al çaldı. Fanisi aldı. Çaldım birazcık oldu ya o.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Yazık kafana.
Onun için öldüm ben. Neyse. Prolumuza geçelim yoksa video boktan olmaya başlayacak şimdi. Çok güzel bir şekilde. Bundan sonraki videolarda çok edit olabilir.
Geri çekil.
Haberiniz olsun çünkü uğraşacağım. Bu videoyu şey olarak atıyorum böyle duyuru ve benzeri olarak atacağım. Gel bir.
Bir düşmanı katlettin.
Babanı seveyim ki kaç. Babanı seveyim ki kaç. Ama bana değer. O bana değer. Baba hoppa değdi. Şuradan bir de şey geliyor. Johnson. Johnson mıydı? Johnson mıydı? Ha gelmiyormuş. Dur kendimi koru atayım. <laughs> Bunu çok seviyorum. Anlamsız bir şey anasını satayım.
Düşman katledildi. 2'de 2. Kana susamış.
Lan ne ar... Neyse kal orada hasar. Ultisi falan çok düşmüş gibi duruyor çünkü çoğu şey değiştir. Al nana oyun oynarsak böyle oluyor işte. Anası sattım nanasını. Oyun oynuyoruz bildiğin. Bu ne ya? Lane'ime bir günde benim kafadan birisi gelmiyor ki anasını. Bu ne? Gel gel ebeme at ebeme.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Abla çalsın gelip. Ulti attım ulti. Nereye?
Bir düşmanı katlettin.
Nereye? Nereye? Nereye sen?
Geri çekil.
Vurmuyorum şu kuleye birinci yeteneği ya. Ne anladım bu işte.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Takımın kaplumbağayı katletti.
Sonra ne olmuş?
Toplan, saldır.
Seri katil. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Minyon vurmasa, o minyon olmasa var ya alırdım.
Buraya kadar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Her türlü fantazi var yani. Adamlar fantazisine girerler.
Düşman katledildi.
Dedim ki adamın hakkıdır şey. Atmayın dedim infaz. Gelip çaldı güzel. Saniyesinde çalmak bu olsa gerek. 19 saniye ulti var.
Ezip geçti.
Bunlar niye orman yok onu anlamadım ben. Ormancısı yok. Hayret. Neyse çok tuhaf. Çok tuhaf. Sesim gitmeye başladı zaten.
Düşman katledildi. Bir kule yıktı.
Telefon kasması çok TF'ye gireceğim de.
Rakipsiz.
Çok telefon kasıyor.
Seri katil.
Şuraya şuraya vur.
Bir kuleyi yıktın.
Hadi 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 hadi. Buradan hemen buraya. Buradan da buraya.
Nasıl taktiği buradayım?
İlah olup içeri mi girsem? Bir saniyeden kaçırdım nanayı la. Sonra
Bir kuleyi yıktın. Efsanevi.
al işte. Al işte. Sınırsız canım da geldi. Oh mis.
Takımın kaplumbağayı katletti.
O tavşan gidip beni nasıl buldu? Pardon. Rally rally rally. Gel bir çık oradan bir. Bir sen bir konuşalım bir gel. Dur dur öyle konuşulmaz. Öyle olmaz. Ama şöyle olur.
Kana susamış.
Ulti ama çabuk bitiyor. Çabuk geliyor çabuk bitiyor. İlah olamadık bir lan. İlah olacağız. İlah ilah. Hadi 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 hadi. Bir ulti gelsin. Bir ulti gelsin onu keseceğim.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Fanny girişi var. Selamünaleyküm herif gidiyor. Fanny o neydi be? Hadi. Aa bunu anlatıyorum ben de sabahtan beri.
Seri katil.
Çalacağım bak. Bundan sonra çalacağım full. Ay bunu.
Takımın bir kule yıktı.
Milletçe alkışlıyorum hepinizi çünkü bana odaklanmış.
Kana susamış. 2'de 2.
Bu ne anasını satayım.
Buraya kadar. Efsanevi.
Base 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 base. Hadi be. Hadi be. Gençler, bir dahaki elmas'a katmasak mı?
Zafer.
Argus alınca zaten kolay oluyor. Selamlar gençler. Devam ediyoruz ikinci partta. Birinci el 9 dakika sürdü maşallah. Çok uzun sürdü yani. Bu kadar beklemiyordum. Şimdi yine araba. Yine Odette. Yine fantaziler. La havle, la havle. Bir de Glock var. Kaybettik bu eli. Net kaybettik.
Yeter lan yeter! Hoş geldiniz.
Hayda.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karina'ya çok değişiklik gelmediği için.
Hepsini ez ve geç.
Şöyle göstereyim mi?
Minyonlar doldu.
Değişiklik gelmediği için. Bakayım karşıda beni rahatsız edecek biri var mı? Grok var. Grok neden şi çıkmış diye sormayın, ben de anlamadım. Abi iki tane tank yok. Oho abla kardeş. Ha anladım. Abla kardeş. Şunu alalım hemen. Gelip sonra mı alsak şunu ya? Abla. Ya bana alamadım.
İlk kan.
Siktir. Abi şansını seveyim ya. Hayattaki şansım bu kadar işte.
Düşman katledildi.
Al işte. Birazcık düzgün olsun sevinirim ya. Bir videoda da küfür etmeyin be. Sabahtan 20. küfürleşmeleri. Chat'i kapatıyorum. Chat'ten ayrı küfür ediyorlar. Hem gelip önümde küfür ediyorlar mübarekler.
Bir düşmanı katlettin.
Şunu alalım mı? Bana lazım çünkü. Yapma sikik. Yapma.
Katledildin. Seri katil.
Sonuç kus. O zaman.
Sağ ol Cansın.
Düşman katledildi.
Kendisi gri. <laughs> Ya tatlılığa bak ya. Neyse. Yazıdan çok konuştuk anasını satayım. Dur şu eli bir düzelteyim artık. Bok gibi oynadık. Normalde baksanız var ya geçmişlerin savaşların MVP'lik var da.
Saldır!
Kasınca oynanılmıyor oyun. Gus geldi.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Kana susamış. Toplan! Katledildin.
Yazık be.
Toplan!
Helal olsun. Bok gibi oynayıp kurtaramadım götümü. Dur bir adam akıllı şu buff'a artık çökelim. Şu buff'a bir çöksek mi?
Saldır!
Bir saldırı verin de artık şu kaplumbağa tepesine bir girelim. Fatiha'mızı okutturdunuz artık. Karşına güzel şey çekmiş ADC'sinden korkulur. Gidemiyoruz ki bir kutu salmadı bizi anasını satayım.
Toplan!
Gus burada anasını satayım. Gus burada. Bak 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 bak.
Toplan! Durdurulamıyor.
Benim fantazim bunda. Gelip ulti atarsan gebertirim seni vallahi bak. La havle la havle. Al işte videodayım demeyecektim.
Katledildin.
Kışkırtma. Ben niye videodayım diyorum ya. Malım ben. Al. Kışkırtma bildiğim.
Toplan!
Gus gelecek Gus. Zilong. Canımın içi bir tanem. Gel şu buff artık. Götten yiyin. Zilong ondan oyala oyala oyala. Gus o Gus. Tek atıyor. Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağayı boş verip gidip saldıracağım yani.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Çok güzel oyaladı.
Takımın kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Gus hep sen mi? Yapma şunu. Şunu yapma. Guk. Bunu yapma. Anlaşabiliriz. Hasar da vuramayız şimdi ona.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Sana yardım edemem aga. Ziya, Ziya.
Toplan.
Hadi, hadi beyler. Hadi. Başımıza yer YouTube'a çekti anasını. Hadi, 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 hadi. Her şeyi kapattığım için de çok belli olmuyor neyin ne atacağım. Barları açırsam.
Düşman katledildi.
Baba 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 bak.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Teşekkürler. Buraya giremem. Gus kesin bir yerlerde yine pusuyor. Gus nerede lan?
Takımın bir kule yıktı.
Cidden Gus yok.
Takımın bir kule yıktı.
Pençe atamıyoruz artık, pençe.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi buradan git.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ya nerede? <coughs> Pardon. Hastayım anasını ya. Üf. Ya Grog'a gidelim.
Düşman katledildi.
Saldırmadım lan, kıyamadım. Kıyamadım. Hayır.
Katledildi.
Hayır. Hayır yazamadım. Hayır. Kıyamadım.
Düşman katledildi.
Bak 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 bak. Hedefim sizsiniz buralar. Hepinizin anasını avradını selamlayacağım. Gus AFK sanırım çünkü kasmıyor etmiyor.
Neyse ben mavi buff'ımı alayım. Sonra adam akıllı bir şu mavi buff'tan sonra şey redimi alsam. Ben şunlara taktım. Şunlar ikisine ben fantazi uygulayacağım. Aklıma deli manyak bir fantaziler var. Hepsini uygulamam gerekiyor. Beni bekle. Bana bekle.
Seri katil.
Öldürmeyin işte. Bak onlara fantazilerim var benim. Uygulayacağım böyle itinalı bir şekilde. Benim öldüreceğim kimse kalmadı ki. Hepsi tanklaşacak şimdi. Niye çıkmadım ben şu an ona bakıyorum. Şunu bir çık artık ya. Başlayacağım. Çık şunu da artık bir şu felaket tellalını çıkalım. Yapma. Yapma onu. Onu yapma. Onu yapma. En sevmediğim şey.
Kana susamış. Katledildin.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Düşman katledildi.
Ah ah. Sağ ol. Sağ ol. Karina'la ilk başta güzel oynadık da sonradan batırdık ya. Bu aldı beni zaten. Yazık çocuğu repleyeceksin şimdi boş boşuna kaç maç girecek. Abi hak edeni repleyin vallahi bak. Saçmalık. Hadi bizim takım iyi. Şu anlık iyi. Ölen var mı hiç? Sadece ben ölmüşüm 7-24. Ne oldu? Bir dakika.
Bir kule yıktı.
Video olmasın. Babanızı seveceğim ben şimdi.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Abi tanko ne yapsın? Gula buradan cansın ciğersin sen. Yazık. Oyun zevklerinin içine diyorsun. Çocuk beni tutuyor. Bak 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 bak. Bak şerefsizlik akıyor. Vurma. Vurmayın bana ben şimdi.
Ezip geçti.
Bak bizimkiler canavar.
Bir düşmanı katlettin.
Gula hep sen mi öldüreceksin beni? Hayır!
Katledildin. Düşman 2'de 2 attı.
Beraber topa doğru bam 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 gidecek.
Düşman katledildi.
Soğuk bir Aralık günüydü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim.
Adam 3-5 gidiyor bak. Amblemi de doğru. Bizimkinin amblemi yanlış. 2-2 gidiyor. Daha iyi. Ne Koreli anası. Koreli değil de Kore bayrağı takmış.
Toplan.
Neyse şimdi buradan linç yeriz. Kulaklığın şarjı bittiği için buradan sonrası ya sessiz ya da sesli olacak ve daha kötü olacağı için. Görüşmek üzere. Hayır, hayır, hayır. Dayanamadım. Sen bir gel. Sen bir konuşacaklarımız var çünkü.
Bir düşmanı katlettin.
Siktir git şimdi. Şimdi sen bir siktir git. Ben şuradan bir manamı götüreyim be. Şimdi sıra şu yavşak da. Yavşak gel şuraya. Dur.
Bir kuleyi yıktın. Katledildin.
Açmak uğruna girdim lan. Bana ne?
Düşman katledildi.
İsmi ne? Ulusoylar. Ulusoy. Bu ne lan? İki tane Ulusoy. Anasını satayım. 5 5 5. Bu ne anasını satayım? Hadi. Hadi hadi girelim. Hadi hadi yaparız biz bunu. Heh, bir o eksikti. Gus kasıyor gibi gözüküyor ama kasmaması. Saldır, ben geliyorum.
Geri çekil.
Saldır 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 saldır. Benim onlara gıcık kapacağım zaten. Gıcım onlara. 3 2.
Geri çekil.
Hadi.
Takım arkadaşın katledildi. Son 2'de 2.
Hadi hadi. Hadi yaparız bir şeyler biz. Birkaç masa bu Odette. Şu an oyunu Odette taşıyor bildim. Anasını satayım ki en çok kill onda. En çok ölmedi. Şunu bir sal.
Geri çekil.
Şunu bir sal. Abla. Ha buyur. Efendim. Kasınca çok kötü giyiyor lan. Neyse ablası olayım ben oğlum. Öğrenince hayal kırıklığına girecek de neyse.
Katledildin. Efsanevi. 2'de 2.
Nasıl? Evet. İlk defa 10 ölme gördüm lan. 10 asistten 10 ölme.
Takımın lordu katletti.
Şu anlık az abonesi var. Yazık ben. Bir 5-6 sene bunu çekeceğim.
Seri katil.
Patlama vermem için 5-6 sene.
Geri çekil.
Bana lazım. Bana bana. Neyse. Git başımdan. Git başımdan.
Seri katil. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Dedim bizimkilerden değil. Sıçtım dedim.
Takımın bir kule yıktı.
Bana can lazım, bu gelip canları çalıyor lan. Bu AFK'ymış.
Efsanevi.
Neyse, görüşmek üzere. Videonun bazıları çok kastığı için inşallah kötü bir şey olmamıştır. Hepinizi öptüm. Bye bye.